Hı? Sağ ol canım.
Pelin değil mi o?
Evet. Başı dertte.
Öyle mi? Yine ne olmuş?
Nadir'den kalan alacak davalarıyla uğraşıyor. Reddi miras yapmak üzere. Her gün adliyede, savcılıkta.
Üzülmüşsün sen kadına baya. İstersen git bir halini hatırını sor.
Zeynep, dalga geçme.
Ya asıl sen benimle dalga geçme. Baya baya dertlendin kadına. Bize ne ya Murat, bize ne?
O kadının bir suçu yoktu Zeynep. Biliyorsun.
Hiç de değil. Nadir gibi bir adamla evlenip hiçbir şeye sesini çıkartmazsan sonunda başına gelenlere de katlanırsın.
Bu kadar basit mi?
Evet, çok basit. Asıl suçsuz olan bizdik. Biz işimizi yapıyorduk. Sen fazla ciddiye aldın, canından oluyordun.
Habire oraya dönmesek artık ha?
Dönelim canım. Sen çabuk unutuyorsun bazı şeyleri. Asıl suçsuz olan Ömer'di ya, Ömer. Buradan kaçırdılar onu. Oyuncaklarıyla oynarken bastılar evimizi, kaçırdılar. Abuk subuk yerlerde süründü çocuk bulunana kadar. Bulamayabilirdik.
Yeter Zeynep, yeter. Hepsini beraber yaşadık biliyorum.
O zaman şu kadını üzülmeyi bırak. Kapat şu konuyu Allah aşkına. Hayatımıza doğru düzgün devam edelim.